Bu sabah erken uyanmış, hayvanlarımı besleyip akşam yemeğiyle günü kapatmayı düşünüyordum. Ama beklenmedik bir misafirimiz vardı.
Oo, selamünaleyküm.
Aleykümselam biraderim. Buyurunuz. Kime bakmıştınız?
Ben uzaklardan geliyorum. Burada bir baca tutuyor. Hemen geleyim dedim. Köylüyüm ben.
Misafir baş tacı. Tabii. Nerelerden gelirsin ya? Kaç gündür yolcusun?
Ben şu ilerideki ağaçların arasında kalıyordum. Mağarada. Kimsem yok, tekim.
Aç mısın? Yemek lazım mı?
Bir sandal Allah iyi olur ya.
3 tane havuç vereyim sana, gel.
Oo, havuç.
Tabii tabii gel. Buyur gel. Hoş geldin ya. Akşam yemeğine bana katıl.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Senin bu mekan da bayağı iyiymiş.
Bugün 5. bölümdeyim. Güzel bir şekilde farm sistemini oturttum. Bugün de tam raylı sistemi oturtacaktım. Sen geldin. Ben Nether'a gitmeye hazırlanıyordum.
Ha.
Aynen.
O zaman sana bir sağ kol lazım artık. Ben senleyim o zaman.
Sen kalıcı mısın?
Ben kalıcıyım, kendime köy arıyorum.
O zaman anlaşma yapalım. Ben şimdiye kadar bu kadar emek verdim. Karın tokluğuna çalışmayı kabul edersen ben okeyim.
Tamam, sorun yok. Ben zaten köylüyüm, çapulcuyum, dolanıyorum öyle. Burada bana görev ver, yemek ver. Ben burada bütün işleri yaparım.
Tamam, sıkıntı yok. Günde bir stek havuç veririm sana. Bir de ayda bir zümrüt. Okey. Kabul müsün?
Tamam, olur.
Tamam.
Okey.
Tamam. Benim şimdi gündelik işlerim var.
Artık
Bu bölümde işte raylı sistem falan yapacağım. Bir de bu alanı büyüteceğim. Bu gördüğün alanı büyüteceğim ben. Buraya bir şey daha getireceğim. Farm alanı daha getireceğim. Burayı çitle kaplamam lazım. Sana çapa vereyim. O zaman ilk görevinden başla.
tamam, ben şimdi nasıl yapayım buraları?
Burayı 8'e 8 kazman lazım. Aynı bu şekilde kazdıklarım gibi bitireceğiz. Şöyle şuraya da bir tane sistemi koyduk. İnşallah tren yürür ya. Şöyle gel. Gerçi gelmese de ittiririz ya artık. Yapacak bir şey yok. Eldeki malzemeler bunlar. Vagon nerede?
Şimdi ben bu tarafı bitirdim.
Aha.
Yalnız akşam oluyor.
Ana boş gitti lan.
Ben şimdi
Dur. Aha.
nerede kalacağım? Ne yapacağım?
Ben seni kapı önünde yatırım, sıkıntı yok.
Bana bir ev vermen lazım.
Gerçi misafirsin, misafiri içeride ağırlamak lazım. Buyur gel. Bir akşam yemeği pişirelim seninle.
Bir evine bir bakayım, merak et.
Şurada etimiz var. Bir misafire.
Oo.
Lan yemeğimiz yok mu ya? Var. Şuradan misafire bir yemek pişirelim. Buyur gel, sana bir yatak atarız şuraya. Şurada yatarsın artık. Kusura bakma, evin biraz dar ama idare etmen lazım.
Oo, ev evet, ev güzelmiş. Bir küçükmüş sadece ama iyi. Hiç yoktan iyidir.
Kalmaya devam edersen sana da bir ev yaparız. Ben kendi evimi büyütürüm.
Birlikte olursak büyük bir ev yaparız.
Tabii tabii. Ben sana yemek vereyim, al. Karnın doysun.
O, acıkmıştım ya. Yoldan geldim. Hiçbir şey yemedim.
Afiyet şifa olsun. Ben şimdi yatağını sereyim sana. Sen hatta benim yatağımda yat. Ben de şurada yatayım. Nereye kurayım yatağı? Şöyle kurmam lazım. Kurulmuyor. Sen benim yatağımda yat. Ben burada yatarım. Sıkıntı yok.
Tamamdır. Sana iyi uykular.
Sağ olasın, sağ olasın. Yatman lazım hadi. Ana.
Oo, iyi uyudum ha.
Amma da acıkmışım ha.
Hiç bir rahat, Böyle rahat bir yatakta yatmamıştım ne zamandır.
Kahvaltılığın var mı? Kahvaltılık vereyim. Gel sana patates haşlayayım burada. 5 tane patates vereyim gel.
Oo, olur olur olur. Dünden kalma havuçlar kalmış.
Akşam yemeği nasıldı? Beğendin mi?
Biftek çok lezzetliydi, çok iyiydi.
Ha.
Çok rahat uyudum.
Ya benim elim lezzetlidir ya, ayıpsın. Şimdi ben şu ray sistemi çalışmadı. Şuradan tekrardan deneyeyim. Ben az önce burayı açmayı unutmuşum arkadaşlar. Şimdi bak ananı avradını yine. Ulan burada kimse yok mu? Lan niye çalışmadı? He, şimdi anladım çalışma sebebini. Niye acaba? Nerede bu? Heh, şimdi çalışacak ama. Nereye gitti lan bu? Heh.
Bu tarlayı nasıl ekeceğiz?
Bak köylü geliyor bak.
Bende malzeme yok, bir şey yok.
Ben sana vereyim. Havuç vereyim sana. Havuç ekmemiz lazım. Al. 32 tane durat da getireyim şuradan. Ben farm sisteminden.
Benim bir de çapam bitiyor. Başka çapam da kalmadı.
Ben sana vereyim ya, ayıpsın. Al şu havuçları ekersin. Şurası, şu köylüyü getirdim.
Oo köylü kardeş merhaba.
Köylüler bizim geleceğimiz. Bakayım 4'e 4 olmuş mu? Şuradan şuraya kadar gelecek. Tamam. Sen devam et, ben şey getireyim. Sana bir yedek çapa daha getireyim.
Tamamdır.
Demirim. Ulan o kadar demir farmı yaptım, hiç demir şaka mı ya? Sen burada bekle, ben demir farmından demir alıp geliyorum hemen.
Tamamdır.
Bu köyü seninle bayağı büyütürüz ama ha.
Evet, ben de kendime bir köy arıyordum zaten. Güzel oldu.
Tam adamına gelmişsin. Ben de gelişmeye açık kişileri severim yani. Ana dur, burada örümcek varmış. Geceden kalma. Gel buraya. Şuradan bakalım. Yeterli. Aha düştük. Şimdi sırada çit yapmamız var. Çit yapmamız lazım.
Yapalım.
Ondan sonra bu köylüyü şey atarız. Tarlanın içine. İçine atayım biraz. Ben bu ikisini tekneyle getirdim. Bunu şeyle getirdim. Vagonla. Yeni sisteme geçtik artık. Tam sen geldin. Tahta çağından demir çağına geçtik. Şu an görüyorsun. Teknolojiyi görüyorsun. Bizim köyde gelişmiş. Büyü masası da yapacağım. Ben
Aynen. Bu köy çok iyi.
sana demir itemler de vereyim. Dur. Ki neredesin? Gel.
Oo, şu an çok duygulandım. Ne zamandan beri bir kıyafetim yoktu.
Güle güle giy. Burada ne yapmam ya? Demirden kıyafet, kullanılmış kıyafetlerim kendime yeni
Kendime bir çapa yapsam nasıl yapacağım burada?
çapa mı? Dur ben sana vereyim. Ben şeyi aldım geldim de unuttum ben sana çapa vermeyi.
Bana bir tane de artık kılıç vermen lazım ki artık bir savaş olduğunda yardımına yetişmek için.
Onu hallederiz. Şimdilik güvendeyiz yani. Neredesin? Gel ben sana çapa vereyim. Kılıcın ömrü bitmiş ya. Ben sana kendi kılıcımdan... Nereye gitti bu adam ya? Dur köylüleri falan öldürmesin. Başıboş bıraktık. Nerede bu adam ya?
Şu koyunlardan birini bir kessem ya.
Ya dur aman. Onlar benim geleceğim.
Ha,
Aman karışma sakın ha. Şşş.
yok, sadece bakınıyordum, yem verecektim.
Aman aman sakın ha.
Bu kılıç benim için mi?
Tabii. Ama sadece düşmana karşı kullanacaksın. Tamam mı?
Tabii tabii. Tabii. Biz artık dostuz.
Hadi bakalım. Dostluğunu görelim senin. Buradan kendime elmas set çekmem lazım ya. Ne olur. Bu adam bana ihanet etse ne yapacağım? Ha.
Buradan Allah'ı falan bunu kandırır. Köylüleri de öldürür. İleride yerine geçerim. Şimdilik iyi davranayım.
Eksik. Hani tarlayı yarım bırakmışsın sen.
Tarla oldu ama buralar şey olmadı.
Benim sana
Su bırakamadım.
tam şuradan bir tane daha çekmen lazım. Bak Burası çapayı al eline. Gel buraya. Bak buralar tutmaz.
Tamam.
Buralar tutmaz. Aha tüccar geldi. Tüccara bakayım ne satıyor. Pişmiş patatesi bir zümrüt.
Oo.
Güzel. Mangrove kütüğü. Bakayım hele. Eğer yok ya. Bu sefer boş gelmiş. Alı örümcek kütüğünü. Oo 3 zümrüt veriyor. Bende şeker de vardı. Bir de mantar mı lazım? Kahverengi mantar. Bende yok o. Maalesef karlı bir ticaret yapamayacağız. Neyse bizim köylerimiz. Ben ne yapacağım şimdi? Çit. Çitlerim vardı. Meşe çit kapım. Bunları da alayım ben. Çit.
Şu tüccarı öldüreyim de tüccarı öldürüp içindeki altın zümrütleri alayım.
Sakın ha tüccara dokunma ha. Tüccar bizim mallarımızı satacağımız adam. Nerede lan bu çitler?
Biz sadece konuşuyorduk tabii.
Benim çitlerim vardı. Çitlerimi sen mi aldın?
Yok, ben çit almadım.
Nereye gitti bu o zaman? Allah Allah, çitlerim nereye gitti ya? Bir tane çitim vardı. Hemen şüphelenmeyeyim sen. Tüccarı kov gitsin ya. Bu tüccarın burada işi yok. Adam boş gelmiş. Hiçbir işimize yaramıyor bu.
Tüccarı nasıl kovacağız?
Sen şurayı bir düzenleseydin keşke ya. Burası kuru kalmış bak. Şu alanı şey yap, çapala hemen.
Hemen düzen.
Şu alanı hemen çapala da ben de şey yapayım. Buraya bir köylü daha getireceğim. Dur o kadar gitmene gerek yok bak. Zaten orası kuruyacak. 1, 2, 3. Tam şuradan itibaren var ya, tam şuradan. Tam şuradan ha.
Tamam.
Buradan bir yer daha kazman lazım ha.
Tarlamız bayağı iyi oldu.
Tabii ya. Bunların hepsi hesaplı kardeşim. Hepsi hesaplı. Bakayım 4'e 4, 8'e 8. 1, 2, 3, 4, 5, 7. 7 olmuş lan burası. İyi.
Yedi mi?
Bir daha bakmam. Aynen. Şurayı açmam lazım. 8'e 8 olsun da yaptığımız işin hakkına değsin yani.
Tüccar tarlaya giriyor tüccar.
Dur kovarız. Vicdansız mallarımıza çökmeye niyetli. Çalmaya niyetli.
Hmm,
Bunların da yularını çalmam lazım. Kes onun içinden şey çıkıyor. Deri çıkıyor.
ben kovalıyorum.
Güzel. Tamam. Bak buralar kuruyor. Hemen şey yapman lazım. Ulan o kadar su getir. Ulan su yanlış yere mi koyduk? Bir. Şuraya koymamız lazım. Tamam. Şimdi oldu. Su her yere ulaşır. 4.
Hmm,
Tabii. Sen bu tarlanın içini full çapala şimdi. Çapası kalan. Ondan sonra akşam yemeğini yeriz.
tamamdır.
Heh. Ben akşam yemeğini hazırlayayım. Gelirsin olur mu?
Tamamdır, iyi olur. İyi olur.
Sen havuçları ek.
Acıktım bayağı.
Bu adam adam akıllı çalışmış. Sadece patates veriyor. Biftek yok buna. 2 tane patates yeter buna. Bifteği yerim.
Bugün de menüde biftek var herhalde. Dün çok lezzetliydi. Gider şimdi yerim. Nasıl olsa bedava biftek.
Lan ilk günden alıştırmadık mı ya? Yanlış yaptık herhalde. Yatmıyor değil mi? Aa kardeşim hoş geldin ya. İşini bitirdin mi? Ne yaptın?
He, işi bitirdim bitirdim tabii. Kontrol ediyordum senin için. Sen çok yorulma ben.
İyi iyi güzel güzel.
Bak.
Gel sana akşam yemeğini vereyim gel. Acıkmışsındır şimdi.
O zombi geldi. Zombi geldi.
Gel sana akşam yemeğini vereyim gel. Sen iyi çalıştın ya. 2 patates yeter sana gel.
Evet. İyi de böyle olmaz ki.
Kardeşim yani hakkını vermedin günün.
Yani patates mi?
Günün hakkını vermedin yani. Verseydim ben sana biftek verirdim.
İyi de şimdi ben o kadar çalıştım, nasıl doyacağım ki bir patates.
İdare et idare. Sabaha da 2 patates veririm doyarsın. Gel yatalım şimdi. Yatmamız lazım. Gel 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 gel. Creeper var bak köyümü uçurmaya mı niyetlisin?
Zombiler geliyor.
Eyvah eyvah eyvah. Kaç sakın şey yapma dur. Ben onu uzaklaştırmam lazım.
Evin içine girdim ben.
Tamam sen gir de ben de bunu uzaklaştırıyorum geliyorum.
Tamam, ben bunu imha ettim.
Sana biri daha geliyor.
Ananı avradını. Bu ne lan? Altın zırh. Bu ne böyle? Şu demir farmında adam akıllı çalıştırmam lazım. Asıl patatesler lezzetli değil mi? Artık sen burada yatman lazım. Burası benim yerim. Burada ben yatacağım.
Sorun değil, sorun değil.
Hadi yat bakalım.
Tamamdır.
Yarına çok işimiz var.
Çok acıktım ya. Biftek var mı kahvaltıda? Bari kahvaltıda ver.
Vallahi daha çalışmadan hemen yemek istiyorsun. Olmaz ki. Önce bir iş, ondan sonra düşünürüz. Haydi bakalım.
İyi tamam öyle olsun bakalım.
Tabii. Hemen yemek, hemen yemek olmaz. Dur. Creeper var. Dikkat et, patlatma. Dur dur. Köylüm var orada. Eyvah. Mahvetti ya.
Oo, hemen dolduralım.
Ulan var ya, adama yemek vermedik. En alttan başla, en alttan doldurma. Şuradan doldursak yeter. Eyvah ya. Rice Sam'i mahvetti. Şöyle yapalım. Bir de aynen. Bunlar tamam. Sen hemen işinin başına koy da ondan sonra kahvaltı yaparız. Haydi bakalım. Önce iş, ondan sonra sen havuçları ektin mi?
Tamamdır ben bu havuçlar daha bitmemiş. Ektim ama daha bitmemiş.
Bak şurası kalmış bak. Şurayı çapalamamışsın. Heh. Orayı da ek biraz. Köylülerim çalışıyor canım köylülerim. Bak sana yemek vereyim, gel gel al.
Vere vere bana çürük et verdi ya. Neyse.
İdare et, idare et.
Güzel.
Zor günlerden geçiyoruz.
Tamamdır. İyi.
Zor günlerden geçiyoruz. İdare etmen lazım.
Zaten köyü ele geçiririm bu enayiyi de çakarız bir yere. Evet şimdi ne iş yapacağım patron?
Şimdi diğer köylüyü buraya getirmem lazım. Sen şurayı kaz. İki blok aşağı kaz. 2 blok genişliğinde. Ben şey yapmam lazım. 2 tane sandık bir de huni yapmam lazım ki oraya bir köylü daha getirmem lazım. Nerede bu?
Bloğu nereye kazacağım? Çit var önde.
Çitin altını kaz. 3 tane mi lazım? Hatta 4 mü lazım? Yani 4 lazım. Bir huniye bir sandık, bir vagon şöyle yap. Huni yapmam.
Çitin altını kazdım. Ne koyacağım buraya? Çukura.
Dur ben sandık koyacağım oraya. Huni koyacağım. Oraya bir şey sistemi kurmamız lazım. Şimdi geldim. Neresi? 2 blok. Sen 4 blok kazmışsın ya. Bütün işleri yamuk yaparsan gümleriz. Bir de sen kapını oradan kazmışsın. Artık idare edeceğiz. Edeceğiz artık. Buraya otomatik farm yapacağız. Buraya bir eşya atayım bakayım. Sandığa. Tamam. Sen bir 8'lik daha yapman lazım. Bak burayı, bu tarlayı boz, tamam mı? Şu suları alayım ben. Şuraya atayım ben. Şu tarlanın etrafındaki kütükleri kazman lazım. Al sana balta vereyim. Kütükleri kır. Bunları ben toparlayayım da çalmaz. Yok yapmaz. Sen baltayla odunları kırman lazım. Dur, bunlar benim ürünlerim.
Tamamdır. Şimdi başlıyorum.
Almadın değil mi bir şey?
Yok almadım.
Ha, ürünlerime karışma.
Sen bekle bekle.
Bunlar benim.
Seni alacağım.
Neyse. Ben sularını boşaltayım.
Su açıldı. Çok kötü açıldı hem de.
Dur ben geliyorum. Oradaki suları alacağım. Dur ya, böyle niye uğraşıyorum? Ortaya bir toprak koyayım. Burayı temizler. Lan ne yapıyorsun lan?
Aa pardon. Yanlışlıkla vurdum.
Ha?
Kütük kütük kırarken oldu.
Sen benim elmas kılıcımın tadına mı bakmak istiyorsun?
Yanlışlıkla oldu ya.
Hayırdır? Ha?
Yok ben sadece kütükleri kırarken şey yaptım.
Vallahi seni gözüm zaten pek sevemedim.
Yanlışlıkla oldu.
Neyse hadi bakalım, bu seferlik affediyorum.
Yok yok. Sıkıntı yok.
Bir de olmasın bak.
Benden sana öyle Öyle şeyler olmaz.
Yoksa 5000 blokta öteye gidersin, bir daha köy ararsın kendine. Bak kovarım seni.
Anladım, tamamdır. Özür diliyorum.
Vallahi hiç samimi gelmedi de, hiç samimi bir özüre benzemedi de neyse. Haydi bak gideyim şuradan kendi işime.
Benim acil kendime bir büyük güçlü kılıç yapıp bunu öldürmem. Bu köyü elimden kaçıramam. Çok güçlü güzel bir.
Ben yarın
Bu yüksekteki toprağı da mı kazacağız? Neredesin?
neredeyim? Yo, o toprağı full alman lazım.
Hı.
Ben sana kürek verdim mi? Al kürek vereyim.
Yok, kürek yok bende.
Al kürek vereyim. Ha.
Şuna bak ya. Pişmiş patates yedik sabah. Bir de çalışıyoruz. Biftek de vermedi zaten.
Burası güzel oldu ha. Herife baltayı verdik. Baltası Allah'tan kol gücümüz var da hallediyor.
Direkt bu çitin yanından mı başlayayım?
Aynen. Aynı bu şekilde yapman lazım.
Tamamdır.
Aynı bu şekil olsun. Büyüteceğiz burayı. Burayı daha 8 sene şey koyacağız. Farm alanı yapacağız daha burayı. Daha şeye kadar gideceğiz. Ne diyorlar? Demir golemin alanına kadar gideceğiz. Demir farmına. Sonra bu evleri yıkarsın. Bu alana komple böyle farm alanı inşa et. Bir de tavuk farmı yapacağız. O bayağı bereketli oluyor bak. Ondan sonra sana tavuk veririm. Sen burayı eksik yapmışsın be kardeşim. Of of. Burayı tamamlamamışsın ki.
Artık ilk başta hızlı hızlı yaparken öyle oldu herhalde.
Neyse dur. Aramı iyi tutayım da akıllı birine benziyor. Yerimden etmesin benim. Buna bu iyi bakmam. Dün havucu verdim, patatesi verdim. Bugün et vermesem isyan bayraklarını çekerse iyi çalışıyor. Kötü de değil. Çalış bakalım. Bak burayı ben halledeyim bu şekilde. Oh, ortaya su koymamız güzel. Bak şimdi buralar kurudu ya. Tekrardan açılacak.
Aynen, evet.
Bak şu 4'e 4 olması lazım.
Şimdi
Bak suyun etrafından 4 blok. Zaten o kendini belli ediyor. 4 bloktan sonrası.
anladım.
Aynen. Burayı hazırladım. Daha buraya getireceğiz. Ben de tane yapmam lazım ya. O adam bugünden soğuk başladık ama adamla aramı yapmasam olmaz ya. Büyüyemem. Daha krallığımı kuracağım. Bir kişiyi idare edemesem 100 kişi nasıl idare edeceğim? Burada dursun.
Arkadaş öğle yemeği de yok ya bu adam. Bir sabah veriyor bir akşam. Neyse, akşam olacak birazdan, ben de yemek yerim.
Acıktın mı? Ben sana öğle yemeği vermeyi unuttum. Dur. Bu öğle yemeğin akşam yemeğine bir biftek çıkarım artık sana. Dur akşam yemeğin de bu olsun. Hadi bakalım. Bugün güzel çalıştın. Havucun var mı? Havuç ektin mi sen?
Oo, tamamdır. Şimdi ekeceğim, buranın bitmesini bekliyorum.
Bak havuç verdim sana, ekersin artık, olur mu?
Tamamdır, tamamdır.
Ben buraları bir düzleştireyim artık.
Bende deri var. Sana vereyim onu da.
Nereden buldun ya? Ver bakalım. Bu topraklarda ne bulduysan benimdir. Ha.
Tabii senin için. Kayış var bir de, kayışı da vereyim.
Ha, kayış. Olur olur, ver.
Neyse, adam iyi çıktı. Bize et verdi, biz de ona bunları verelim. O yağmur da yağıyor. Tarla için iyi oldu.
Evet. Tabii ya. Yağmur bereket.
Yalnız buraya su gelmiyor herhalde. Toprak olmadı.
Burası tutmaz. Burası tutmaz. Burası çit olacak.
Hmm,
Burayı kapat, olur mu? Burası şey olsun.
tamamdır, tamamdır.
Tamam. Ulan ben yine suyu yanlış yere koydum. Evet arkadaşlar, bugün farm sistemimizi genişlettik ve bir yeni arkadaşımız oldu ve bu şekilde beraber oyunu geliştirmeye devam edeceğiz. Sizlerden ricam videoya beğeni atın, takipte kalın.